Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. H T M L ve C S S derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde link komutunu göreceğiz ve artık bundan sonra C S S komutlarımızı ayrı bir sayfada düzenleyip ayrı bir dosyada kaydedeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz bu dersimizde. Şimdi arkadaşlar Notepad plus plus programımızı açtık ve böyle bir indeks dosyası oluşturduk. Uzantısını H T M L yaptık. Şimdi bir de arkadaşlar C S S e, dosyası oluşturalım. Hemen şuradan yeni deyip bunu dosya deyip farklı kaydedelim. Bunu da stil dosyası olarak kaydedelim arkadaşlar. Stil nokta C S S. Kayıt türünü de Cascade Style Sheet olarak kaydedeceğiz. Ee, şöyle Cascade Style Sheet olarak kaydettik arkadaşlar. Kaydettiğimiz yerde şöyle göstereyim. Hemen şöyle şu yeni klasörün içine kaydettik. Burada bir stil dosyası oluştu ve burada bir indeks dosyası oluştu arkadaşlar. Şimdi bu iki e, sayfayı birbirine bağlayacağız. H T M L, H T M L'imiz ayrı olacak, C S S'imiz ayrı olacak. Böylelikle çok çok uzun kodlar yazmak zorunda kalmayacağız. E, C S S ayrı olarak çağrılacak arkadaşlar. Şimdi birbirine bağlamak için arkadaşlar link komutunu gönderiyoruz. Yani bağlantı demek link. Rel bağlantı türü demek arkadaşlar. E, bağlantı türü de styles, styles, styles head olarak tarif edebiliriz. Bu da stil dosyası demek arkadaşlar. Yani bağlantı türü olarak stil dosyasını birbirine bağlayacağız. Href'i zaten biliyoruz. Bu yolu demek arkadaşlar. Yolu stil nokta C S S ve daha sonra link etiketimizi kapatalım ve bunu kaydedelim arkadaşlar. Artık bu iki dosyayı birbirine bağladık. Artık stil dosyası, daha doğrusu stil etiketi açmamıza gerek yok arkadaşlar. Hemen çalışıp çalışmadığını görmek için buraya bir div etiketi oluşturalım. Div dedik. Ee, hemen şöyle bir yazı yazalım. Hoş geldiniz deyip div etiketimizi kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu kaydedelim. Şimdi artık buraya stil dosyası, stil etiketi açıp yazmamıza gerek yok. E hemen buradan div deyip şöyle süslü parantezimi açıp mesela buna bir border ekleyelim. Ee, beş P X genişliğinde solid şöyle beş piksel genişliğinde solid ve mavi bir çerçeve ekledik arkadaşlar. Şimdi bunu da bir kaydedelim. C T R L S ile hemen yeni klasör iki açalım. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar C S S ile indeksi ayrı ayrı düzenleme yoluna gittik. Böylece çok çok uzun kodlar yazmak zorunda kalmayacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve hala Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın.